Bu hükümetin 20 yılda terörle mücadele üzerinden almış olduğu kararlar, yaptığı uygulamalar ve yaptığı harekatlar nereye gittiğini gösteriyor. Bu siyaset terörle mücadele etmiyor. Terör üzerinden siyaset yapıyor. İsveç 73 teröristi iade etmedi diye NATO restini çekebiliyorsanız Avrupa ülkelerinin 20 yıldır bu verdiği desteğe sessiz kalamazsınız. Sayın Erdoğan, binlerce tır Amerika'nın silah cephane verdiğini söylemedi mi? Hala veriyor. Niye rest çekmiyor? Niye? Yani harekat yapıyoruz değil mi? O silah yüklü konvoylara bir tane bomba atacak gücümüz yok mu bizim? Niye yapamıyoruz?
Evet.
Yarın bir FETÖ CD'si ortaya çıkabilir. Türk ordusuna yapmadılar mı? Yer altından CD bulmadılar mı? Yarın bir gizli tanık çıkabilir. Bu siyaset bize hizmet etmiyor. Yani bu AKP ortağı Bahçeli birlikte ortaya koydukları siyaset, aldıkları kararlar, yaptıkları uygulamalar bize hizmet etmiyor kardeşim. Bu hükümetin 20 yılda terörle mücadele üzerinden almış olduğu kararlar, yaptığı uygulamalar ve yaptığı harekatlar nereye gittiğini gösteriyor. Bu siyaset terörle mücadele etmiyor. Terör üzerinden siyaset yapıyor. Terör üzerinden siyaset yaptığı için de seçimleri manipüle edebiliyor. İsveç, Finlandiya önemli değil ki. Bu Avrupa ülkeleri kaç yıldır destek veriyor PKK'ya? 20 yıldır iktidarsınız ya. Cemil Çiçek ya. Sorun Cemil Çiçek'e. Ben dedim ki PKK terör örgütünün milyarlarca dolarlık para kasası İsviçre'deki bankada dedim. Cemil Çiçek'in danışmanı aradı. Albayım dedi ya, bakan dinledi sizi. Banka hesap numarasını biliyorsanız söyleyin dedi ya. İşe bakın ya. O para.
Nerede? Şu an için soruyorum ya. Ben bunu açıklayalı 15 sene oldu. Şimdi soruyorum. Nerede bu para? İsveç 73 teröristi iade etmedi diye NATO restini çekebiliyorsanız Avrupa ülkelerinin 20 yıldır bu verdiği desteğe sessiz kalamazsınız. Bu bir. İki, Sayın Erdoğan binlerce tır Amerika'nın silah cephane verdiğini söylemedi mi?
Bunların hepsi bilinen gerçekler. Ve şimdi 5000 tırın dışında 2000 civarında uçakla gelen, evet, silah ve mühimmat var. Bütün bunlarla beraber terör örgütü ne yapıldı? Desteklendi. PKK, PYD, YPG bunlar desteklendi. Ve bunlar bir kısmı Afrin'e yerleştirildiler. Nereden? 2000 kilometre karelik alan var ya, bu alanın güneyinden.
Hala veriyor. Niye rest çekmiyor? Niye? Yani harekat yapıyoruz değil mi? O silah yüklü konvoylara bir tane bomba atacak gücümüz yok mu bizim? Niye yapamıyoruz? İşte benim ipotek altında dediğim bu. Akıllı ol diyor Amerika. Ekonomini mahvederim, seni de mahvederim. Mal varlıklarım var diyor. Bunu herkes biliyor ya. Herkes biliyor. Dolayısıyla bu siyaset terör üzerinden siyaset yapıyor. Terör üzerinden siyaset yaptığı için manipüle edebiliyor. İşte FETÖ. Ya ülkede FETÖ'cü olmayan kalmadı ya. Yani şimdi bu ülkede herkes FETÖ'cü mü? Peki bu herkese FETÖ'cü damgasını bu siyaset ve yargı nasıl vurabiliyor? Çünkü çuval açık. Örgüt yargılanmadığı için, FETÖ çuvalı açık olduğu için istediğini atabiliyor çuvala. Şimdi siz sınır ötesi harekatı yapıyorsunuz. Irak'ın toprak bütünlüğü için yapıyorum dediniz. Bu doğru değil. Terörü bitirmek için yapıyorum dediniz. Bu da doğru değil. Çünkü teröristlerin giriş noktaları belli, yerleri belli. Teröristlere silah cephane veren belli, ÖSO belli. Ha siz demek ki söylediklerinizle yaptıklarınız birbirini tutmuyorsa sizin niyetiniz farklıdır. Neden? Şimdi siz harekatı ifşa ettiniz mi? Evet. Ettiniz. Peki harekatı ifşa etmekle hem Mehmetçiğin hem sivillerin can güvenliğini tehlikeye düşürdünüz mü? Düşürdünüz. Bu ne demektir? İfşa etmeyeceksiniz. Bu gizli bir operasyon değil mi? Niye söylüyoruz? Harekat yaptığınız bölge Rus ordusunun bulunduğu bölge. Menbiç ve Tel Rıfat. Suriye ordusunun olduğu bölge. Bir de Amerika'nın kontrolündeki, dolayısıyla bu harekat Amerika tarafından manipüle edilebilir. Rusya tarafından manipüle edilebilir. Teröristler tarafından manipüle edilebilir. İran tarafından da edilebilir. Yani her alanda manipülasyona açık. Bu ne tehlikesi yaratır?
Bu Suriye ordusuyla Türk ordusunu karşı karşıya getirme tehlikesi yaratır. Peki bu tehlike Türkiye'deki olaylara nasıl yansır? Eğer ki Suriye'deki harekat yapılan yanlışlardan ve alınan yanlış kararlardan dolayı şiddetlenirse bu harekat siyasi yönü ağır olduğu için Türkiye'deki seçimleri etkilememesi mümkün değil. Neden mümkün değil? HDP kapatma davası var. Allah göstermesin. Şehit haberleri geldiğinde toplum ne diyecek ya? Benim Mehmetçiğim Suriye'de şehit oluyor. PKK'nın siyasi kanadı mecliste diyecek. Dolayısıyla benim halkımıza söyleyeceğim şu. Ergenekon kumpasında daha yeni Cemil Ayvalı, AKP'nin yönetiminde olan Cemil Ayvalı televizyona çıktı. Türk ordusunu kırdırdık dedi. Hakkında da hiç bir işlem yapılmadı. Ama bu yapılmayacak anlamına gelmiyor. Zamanı gelince ona mutlaka yargı soracaktır. Nasıl kırdın diye.
Bu ülkede AK Parti'de dahil, bakın Tanıtım Medya Başkan Yardımcısı olarak söylüyorum. Herkesin günahı vardır ama FETÖ ile ilgili sadece AK Parti geçmişe dönük yüzleşmiştir ve kendi payına düşen nedameti getirmiştir. Devleti yönetmeye AK Parti başladığında önünde iki tane mesele vardı. Bir darbeci Kemalist vesayet, bir de FETÖ. Bunları tasfiye etti. Önce işte 27 Nisan e-muhtırasını 2008'deki kapatma davasını açıp antidemokratik mekanizmalara tevessül edenleri tasfiye ettik. Sonra da FETÖ'yü tasfiye ettik. FETÖ ile AK Parti kol kola diyorsunuz. Eğer FETÖ ile AK Parti geçmişte bürokraside kol kola girdiyse şayet bunu da farklı darbecileri tasfiye etmek için yaptı. Çok açık söylüyorum. Darbeci Kemalist gelenek vardı. Bir tarafta FETÖ vardı ve bunları birbirine kırdırmak suretiyle yol almak mecburiyetinde kaldı.
Evet, işte itiraf bu.
2010'a kadar.
Evet, itiraf bu.
Mesele bu.
Şimdi burada yadırganacak bir şey yok. O da bu ülkenin bir gerçeğiydi. Ve biz askeri vesayete karşı mücadele verirken Türkiye'de onlar yanımızdaydı. Biz bir şeyi karıştırdık. Onların bizim yanımızda olması, bu askeri vesayetin ilk defa Rusya üzerinden yapılmasıyla ilgili olarak bize yanımızda olmakla ilgili görevlendirmelerindenmiş. Onu nereden anlıyoruz? Daha sonra işte bu Davos olayları.
Anlamadım. Rusya mı cemaati görevlendirmiş?
Hayır, Amerika. Şöyle, Amerika'da bağlı olunan gruplar, oradaki yapı, bu Ergenekon sürecinde ilk defa askeri vesayet kendini Rusya'ya yaslanarak, onun da sebebi Irak Kürdistan'daki stabiliteyi bozmakla ilgiliydi.
Bir dakika, cemaat kimin güdümündeymiş?
Cemaat Amerika'da, Amerika ile beraber cemaat de bizim yanımızda yer aldı.
Ordu üzerinden yapılan kumpasla seçimler manipüle edildi, AKP kazandı. Şimdi aynı tehlike kılık değiştirmiş olarak 2023 seçimlerinde karşımızda. Ve ben buradan açık söylüyorum. Seçimleri manipüle edebilmek için her şeyi yapacaklar. Halkımızın hazırlıklı olması lazım. Ne yapacaklar? HDP kapatılacakmış. Kapatın kardeşim ya, bize ne?
Ya bu ülkede anayasa yok mu? Tabii. Anayasa mahkemesi yok mu? Yüce Divan yok mu? HDP'yi ben mi kapatacağım? Hayır. Karışmayacağız. Yani HDP'nin kapatılma davası üzerinden hem AKP hem HDP seçimleri manipüle etmeye kalkarsa bu oyuna gelmeyeceğiz. İkincisi, FETÖ çuvalı açık dedim. Gerçek örgüt açığa çıkarılmadı dedim. Herkes bu çuvala atılabilir dedim. Evet. Yarın bir FETÖ CD'si ortaya çıkabilir. Türk ordusuna yapmadılar mı? Yer altından CD bulmadılar mı? Yarın bir gizli tanık çıkabilir. Bu siyaset bize hizmet etmiyor. Ege adalarının işgaline göz yummakla Yunanistan'a hizmet ediyor. Fener Rum Patrikhanesi'ne devlet protokolü uygulayarak Vatikan gibi bir pozisyona getirmekle Fener Rum Patrikhanesi'ne de hizmet ediyor. Avrupa'nın küresel sermayesine tüm kaynaklarımızı satarak o sermayeye de hizmet ediyor. Irak ve Suriye'de Büyük Orta Doğu Projesi'ne Amerika'nın hizmet ediyor. Bu siyaset bize hizmet etmiyor. Yani bu AKP ortağı Bahçeli birlikte ortaya koydukları siyaset, aldıkları kararlar, yaptıkları uygulamalar bize hizmet etmiyor kardeşim.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.